Trabzonspor Onursal Başkanı Mehmet Ali Yılmaz'ı dinlemeden olmazdı. İyi geceler diliyorum Sayın Mehmet Ali Yılmaz.
İyi geceler, iyi yayınlar çocuklar.
Çok teşekkür ederim. Lütfen yol gösterici üslubunuzla, birleştirici üslubunuzla çözüm konusunda neler düşündüğünüzü paylaşır mısınız?
Tabii ki böyle olaylar kabul edilebilir olmaz. Futbola yakışmaz, hiçbir şeye yakışmaz. Artık geldiğimiz 2015 yılında dünya nereye, biz nereye bu? Çok geçmişte bile bunlar olmamıştı. Şimdi bu tür olaylara tevessül eden her kimse, her kimlerse onları kınamak, hatta cezalandırmak çok farz olmuştur. Futbolu bu kadar karalamak, çığırından çıkartmak kimsenin hakkı değildir. Mutlaka bu müsebbip bulunmalı. Emniyet güçleri çok sıkı çalışıp failleri ortaya çıkarıp kimlerin yönlendirdiği de ortaya çıkmalı. Trabzon'da böyle yol kesip faili meçhul görüntü vermek bir Trabzonluya zaten yakışmaz. Mahmut Uslu'nun konuşmalarından o anlaşılıyor. Doğru konuşma değil onlar. Faili bulunmadan, kimin neden, niçin yaptırdığı ve yaptırıldığı ortaya çıkmadan hüküm verir gibi konuşmak oldukça yanlıştır. Bugün maalesef yöneticilerin tarzı kulüplerde değişmiştir. Eskisi gibi kulüp yöneticileri birbirleriyle arkadaş, dost değildir. Hiç birlikte yemeğe çıkan kulüp mensupları görmedim. Bizim dönemimiz öyle değil. Şimdi bakıyoruz hepsi ileri geri ağzına geldiği gibi konuşuyor. Sanki kendilerinin hiç kabahati yokmuş, bütün kabahatler onların dışından geliyormuş gibi davranıyorlar. Tabi bu da oldukça yanlış ve yönetici, başkan tarzları çok süratle ıslah edilmelidir. Aklı selim olmalıdır. Yapılan iş kitleleri temsil ettiği için daha dikkatli ve duyarlı olmalıdır. Uzun zamandır izliyorum. Tabii ki var. Yani biz Trabzonspor'un liglerde hiçbir düşmanı yoktur. Fenerbahçe ile bir araya gelmek, Futbol Federasyonu'nun, spordan sorumlu bakanın, Cumhurbaşkanımızın, hatta ben de devreye girerim, kulüp başkanlarının bir araya gelip oturup el sıkışmaları, bu olan olay varsa, failleri bu olay değil, yani şikedeki bile şüphe varsa hala ortaya çıkana kadar suç kimsede yoktur kabul edilmesi ve hatta belki de şike araştırmalarının Nisan ayında başlayıp son 4-5 maçta ortaya çıkarılmış olması da düşündürücü olmakla birlikte düşünmeli. Dibinden başına kadar güzel oturup defteri kapatmalı.
Artık Fenerbahçe'de ceza aldıysa bitti. Kupayı aldıysa işte federasyon verdi, UEFA'da alın demedi. Bizim Trabzonspor'da artık yapacağı pek bir şey kalmadı. Bütün hukuki girişimleri tamamladı. Bize zaten böyle girişimler de hiç yakışmaz. Trabzon'un asaletine de yakışmaz. Üstelik hepsi dostuz, biz arkadaşız. Fenerbahçeli topçulara zarar gelse en çok biz üzülürüz. Herhangi birine zarar gelse biz daha çok üzülürüz. O yüzden tasvip edilebilir olay değil, ancak yetkililerin bir araya gelip böyle bir barış tesisini, bütün kulüplerle olan barışı yeniden organize etmek lazımdır. Ve belki de yönetmeliklerde bazı değişiklikler de yapılmalıdır.
Sayın Mehmet Ali.
Kulüp yöneticilerinin yeterlilik şartları belirlenmelidir.